on birinci yüzyıldayız. İslam dünyası Abbasi halifeliğinin sembolik kaldığı, ancak siyasi otoritenin farklı ellerde olduğu bir dönem yaşıyor. Ve o esnada, doğudan bir kavim yükseliyor. Selçuklular. Bu kavim, hem kılıçla hem kalemle iz bırakacak. Hem Anadolu'yu hem İslam medeniyetini şekillendirecekti. Bozkır'dan medeniyete Selçukluların doğuşu. Selçuklu ailesi, Oğuz Türklerinin Kınık boyuna mensuptu. Selçuk Bey önderliğinde Ceyhun Nehri civarında güç kazandılar. Torunu Tuğrul Bey döneminde büyük bir sıçrama yaşandı. bin kırk Dandanakan Savaşı'nda Gaznelileri mağlup ederek Horasan'ı ele geçirdiler ve Büyük Selçuklu Devleti'ni kurdular. İran, Irak ve çevresine hakim oldular, Abbasi halifesine bağlılık gösterdiler ama gerçek yönetim onların elindeydi. Tuğrul Bey'den Alparslan'a, Anadolu'nun kapıları açılıyor. Tuğrul Bey, bin elli beşte Bağdat'a girdiğinde Abbasi halifesi tarafından Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ilan edildi. Bu olay, Selçukluların meşruluğunu pekiştirdi. Onun ardından tahta geçen Alparslan, tarihin akışını değiştirecek bir zafer kazandı. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı. Bizans İmparatoru Romanos Diogenes'i mağlup eden Alparslan, Anadolu'nun kapılarını Müslüman Türklere açtı. Size öyle bir vatan bırakıyorum ki, bir daha geri alınamayacak. Bu söz, o günden bugüne yankılanıyor. Bilimin hizmetinde, Nizamülmülk ve Nizamiye medreseleri. Selçuklular sadece savaşta değil, devlet yönetimi ve ilimle de büyüktü. Bunun en önemli örneği, Nizamülmülk, vezir, bürokrat, bilge bir devlet adamı. Onun liderliğinde kurulan Nizamiye medreseleri, dönemin en gelişmiş eğitim kurumlarıydı. Bağdat'tan Nişabur'a kadar yayılan bu medreselerde fıkıh, kelam, matematik, astronomi eğitimleri veriliyordu. Bu kurumlar, hem dini hem seküler bilgiyi bir araya getirerek İslam dünyasında bir aydınlanma hareketi başlattı. Melikşah dönemi, devletin zirvesi. Alparslan'ın oğlu Melikşah döneminde Selçuklular altın çağını yaşadı. Devlet iyi organize edilmişti. Nizamülmülk'ün katkısıyla adalet ve istikrar sağlandı. Özellikle Takvimki Celali adını taşıyan güneş takvimiyle bilimsel ilerleme desteklendi. Ancak içerideki taht kavgaları ve Haşhaşilerin suikastları devleti sarstı. bin doksan ikide Nizamülmülk suikasta kurban gitti. Aynı yıl Melikşah da vefat etti. Bu çöküşün habercisiydi. Anadolu Selçukluları, yeni bir başlangıç. Malazgirt'ten sonra Türk boyları Anadolu'ya akın etmişti. Burada kurulan Anadolu Selçuklu Devleti, on ikinci ve on üçüncü yüzyılda güçlü bir yapı haline geldi. Konya başkent oldu. Sultan Alaaddin Keykubat döneminde mimari, ticaret ve eğitim gelişti. Kervansaraylar, medreseler ve camiler inşa edildi. Bu dönem, Anadolu'da İslam Türk kültürünün temellerinin atıldığı dönemdi. Miras, kılıçla gelen adalet, kalemle gelen hikmet. Selçuklular, Orta Asya'dan gelen savaşçı bir halktı. Ama sadece fetheden değil, medeniyet kuran bir halk oldular. Abbasi halifeliğini korudular. Anadolu'yu İslamlaştırdılar.
Medreselerle ilmi yaydılar. Hoşgörü ve çokkültürlülükle örnek oldular. Onların açtığı yol, Osmanlılar için sağlam bir temel oluşturdu. Selçuklular, bazen bir savaş alanında, bazen bir medresenin avlusunda, bazen de bir kervansarayda yükselen medeniyetin adıydı. Onlar geçmişin taşıyıcısı, geleceğin habercisi oldular. İslam Tarihi serimizin bu bölümünde bizimle olduğunuz için teşekkür ederim.